Yani ne diyeceğimi bilemiyorum ama çok sinirliyim, çok öfkeliyim. E, dün e, Yeni Çağ e, gazetesinin YouTube kanalına verdiğim bir e, demeçten dolayı M H P'nin M Y K üyesi Nevzat Ünlütürk sabah e, bana e, küfretmiş. Videosunu gördüm. E, ben de kendisine gerekli cevabı verdim. E, bu kişiye zaten bu mesajları yazdıran e, İzzet Ulvi Yönter e, karşılığında bir e, cevap vermiş. E, kendisi e, beni D M'lerden, D M'den zaten Ağustos ayının başından itibaren e, tehdit ediyor ve taciz ediyor. Telefon numaramı istemiş. Telefon numarasını, telefon numaramı verdim. Birkaç saniye içerisinde beni arayıp bana, aileme, çocuğuma küfürler, ölüm tehdidi ve tecavüz tehdidinde bulundu. Ben Twitter'a İzzet Ulvi Yönter isimli M H P Genel Başkan Yardımcısı bir buçuk yaşındaki kızıma tecavüz tehdidinde bulunuyor diye yazdığımda beni tekrar arayıp, beni tekrar arayıp senin bir buçuk yaşındaki kızını şöyle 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 nokta nokta yapacağım diyerek tecavüz tehdidinde bulundu. Peşinden Nevzat Ünlütürk denilen adam, ki onda telefon numaram yok, belli ki İzzet Ulvi Yönter'den almış, arayıp aynı küfür, hakaret ve tehditlerde bulundu. Benim bu videom Devlet Bahçeli'ye. Devlet Bahçeli'nin özel kalem müdürü Murat Bey'le irtibata geçtim. Hem mesajla bildirdim, hem telefon ettim, konuştum. O andaki isyanımı kendisi birebir şahittir. Allah korkusu var ise o andaki isyanımı, o andaki duygularımı birebir duyduğu şekliyle insanlara ya da Devlet Bahçeli'ye anlatır. Ben bu